Ve merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Besra ile pet takas edeceğiz. Değil mi Besra?
Evet. Arkadaşlar şu an daha ben yeni geldim. Biraz üstümü
Arkadaşlar 2 saat bekledim onu, oyundan çıktı, baştan girdi gıcık.
sensin.
<laughs> Şaka var.
Neredesin abla?
Üst kattayım.
Kata çıkacağım yoksun.
Hayır, üst kattayım. Orada değilim, beyaz odadayım. Evet, gelebilirsin. Evet, Besra de geldi arkadaşlar. Besra, sana bir şey gösterebilir miyim? Ay.
Ne? Nereden aldın?
800 TL verdim, senin o kadar paran yok. <laughs> Evet, ben sana atıyorum.
Ne?
Evet, şu an ben şunu koyarım.
O gerçekten mi?
Hayır. <laughs> Bunu falan verebilirim onun karşılığında.
Sana.
Onun bunu veririm.
Hı.
Kendi ekranına bak. Versem mi? Tamam. Wow, renkli kedimiz oldu arkadaşlar. Evet, şimdi yeniden atıyorum ben sana. Attım. Herhalde gelmedi, bekle. Ben yine atayım canım. Şimdi evet.
Ben sana atayım mı?
Ben attım, ben attım.
Atayım.
<laughs> Ya niye reddediyorsun kız? Ya bir sürü iş. Bak şimdi attım.
Dur ben sana atayım. Ya ben sana attım.
<laughs> Ya arkadaşlar olmuyor ama küçük oldum.
Hadi atayım mı?
Bekle, ben sana. At bana. At bana. Ha tamam. Ha şükür. Şunu koyalım. Ve
Hı. Onun karşılığındasın. Bunun karşılığında ben ona veririm ondan.
bunun karşılığında bana ne verirsin? Onun karşılığında şunu verebilirim. Ve bu
Bu çok narin ve bunu çıkmasına ben 2 ay bekledim.
iki ayak kurbağayı bir koysana, iki ayak. İki ayak kurbağayı.
Hayır vermem.
Sen delirdin mi?
Heh. Ne vermem?
Bu binek.
On.
Hayır. Hayır.
O.
Bu bir dakika, bunu göstereyim, bu ne? Sen bilmiyorsun. Bak. Bu. Bu.
Bu. Bak.
Ya Elif hadi kabul et.
İki ayaklı. Tamam at sen bana. Canım benim. Ben sana attım. <laughs> Ya ben sana atmıştım. Attım ben sana. Hı. Bunu koydum bakalım. Hayır. <laughs> Ben de hayır diyorum. Bir dakika. Ay çıktım, özür dilerim.
Aha.
Gel. Kız gel. Ya bence buna değer yani. <laughs> Ya hayır ya. Buna?
O biraz önce ben sordum.
Şuna bana ne verirsin? O 2000 elmasa satılıyor.
Hiçbir şey.
Bak onu da göstereyim sana. Bak.
Ne yapayım? Benim 2000 TL'mden daha çok.
Tam ondan anca git.
6000 dolar.
Besire bak bu da ne göstereyim sana.
75 elmasım var benim.
Bak.
İstiyorum onu.
Sana bir tane ver. Bir kere sana vereceğim ama geri bana vereceksin.
Of.
Olur mu? Sana denemen için verebilirim. Tek deneyimlemen için.
Ben o şeyimi deneyeceğim.
Neyine?
Kurbağamı.
Ne kurbağası kız?
Denemedim. Denemedim bunu.
Ha, kurbağa. O binek değil ki. Arkadaşlar ben bunu çok seviyorum ya. Bunu canım takipçim.
Ne?
Lost TV.
Bakın.
Bakın şu kişi hediye etmişti bana.
Bunu sana versem olur.
Hı.
Bunu versem olur.
Nerede ki? Ha bu bakın Nayla YT arkadaşlar.
Ya Elif sana bu şu kurbağayı versem.
Hı?
Kurbağayı versem.
Kurbağa. Gel kız. Sen bir beni takip eder misin? Seni bir sürprize bir yere götüreceğim. Seni takipçimle tanıştıracağım.
Hayır küstüm.
Takipçim sana verecek.
Ne?
Hediye.
Yes.
<laughs> Şu an götürüyorum. Gel kız.
Kucak aldım.
Tamam gel. Okey bas. Gel kız buradan. Çık çünkü ikimiz de aynı anda kapıdan çıkamıyoruz. Bir dakika çevrim için bakayım. Zaten dünyada, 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 dünyada. Çabuk onun yanına koşmam gerek yani şu an. Mesela okey'e bas. Nerede kız? Aa Nayla. Nayla, Nayla. <gasps> La! Nayla, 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 Nayla. Dur, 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 dur. Kız beni anlamadı. Dur. Dur sana. Kız. Allah. Şu an %100 önüne bakıyor. Kızım. Ha, beni hatırlamadı şu an. Kız Nayla. Nayla, Nayla, Nayla dur. Nayla. Nayla. Şu an beni fark etti. <laughs> Bir süre bekle 2 dakika, şunu da bir koyayım. Şu an servis göstereceğiz.
Bu.
<gasps> Oha!
Bu.
Oha! Oh! Oh! Sana vereceğim, bekle. Sana da alacağım. <laughs> Oha! İki ayaklı rakun. Okey canım. İki ayaklı rakun. İki ayaklı rakun. Ben de o var kızım. İki ayaklı rakun. Lütfen. Canlı yayın yapıyorum bu arada.
Ya onu attım. Neden kabul etti?
<laughs> Şu an bir süre. Bekle. Bekle bakayım ne yapacak. Canlı yayın yapıyorum.
Kabul et. O benim kardeşim de.
Tamam bekle diyeceğim ilk olarak. İki ayaklı rakun lütfen. Bakalım verecek mi?
Ya bana onu verecekti.
Tamam. Ay kız nereye gitti? Tu Allah seni Besire, kız oyundan mı çıktı? Bekle bakalım. Evet, oyundan çıkmış.
Yok.
Uf ya. Bizim şansımız neyse, burada pet takasına devam edelim. Ya of, %100 bir şey oldu.
Sen bana bunun karşılığını.
Besire bunu. Vereyim sana yani. Tamam. Bunun karşılığında bunu vereceğim.
Sana bunu
Sana onun karşılığında bunu veririm. Bende binek var Şakir'im.
al. Yine.
Evet. Vermem Şakir'imi. Bana o efsanevi ver.
Ne?
Aksolot. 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 Bu 50 elmas bu arada. Göstereyim mi?
İstemez, benim param var, alırım. Bunu istemedim ben.
Tamam, değişelim.
Başka bir şey var.
Hayır ya, veremem.
Kabul etmem. Kabul etmem.
Bekle, süresi doldu. Bitir. Sen bana o iki ayaklı kurbağayı ver. Ben sana bunu vereyim.
Hayır.
Bak bak, bunun büyümüş halini sana hemen göstertiyorum. Ay bu değil. Şu.
Hayır. Hayır. Ben onu istiyorum.
Neyi? Bak bana iki elmas verdi.
Ben onu istiyorum.
Mesela şundan bir tane açalım mı?
Ne?
Tıkla, senin şansındır bu. <laughs> Tıkla bakalım.
Aa, çok tatlı. Besire, ben bunu evime koymak istiyorum. Besire, sen de hemen benim evimin yanında beklesen. Okey'e bassan direkt. Okey. Sen benim evimin yanında bekle canım benim. Ben hemen o koltuğa koyayım.
Ben seninle küstüm. Ben gidiyorum.
Ya ben sana vermedim diyeyim. Veremem ama yani. Ne? Penguen, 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 penguen. Penguen yok. Ya penguen. Bekle, koltuklardan bakalım. Hı. Yılbaşı yerindeymiş zaten bu. Besire, gelip çıkarttığın şeye bakmak ister misin?
Hayır.
Ben bak göstertiyorum ben. Sonra da başka birileriyle takas edeceğim. Belki takipçim de çıkar. <gasps> Besire! Allah, çok tatlı. Neyse, boş verin. Belki de Nayla'ya internet bağlantısı kesilmiştir. Ondan bir daha bakacağım. Yok. Hı. Kesilmemiş arkadaşlar. O zaman biz pet takas yerine gidelim. Neyse ki Besire'den renkli kedisini aldım.
Ya onu ben 15 elmas verdim.
Bana ne? Vermeseydin.
Ya.
<laughs> Besire buga girdi. Evet arkadaşlar.
Ben sana kızım.
Biz pet takasımızı edelim. Ben sonra Besire'nin Oha! Şakir'in renklisi.
Nedense.
Hazal TV. Ama istemiyorum. Benim Şakir'im orijinal çok iyi. Leyla. Leyla, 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 Leyla. Hayır. Emma. Emmacığım. Niye hayır diyorsun? Hayırdır. Hayır, evet, hayır, evet diyorum. Leyla. Leyla bizim takipçimiz mi? Ya bakın arkadaşlar ya. Bu ne ya? Bunu yükleyen de zaten korkan. Du du du. Bu reklam şeyleri. Leyla. Leyla. Leyla benim takipçim olabilir mi? Leyla. Leyla. Leyla galiba da benim evet takipçim. Leyla. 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 Canım benim. Ben de var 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 canım benim var. Beren 9 ay Beren 6 06 Beren 0 Noç. Ben de var. Ne ben de?
İster misin? Bak onu, bak bunu alırsın, onu verirsin. Hadi be. Bahçen ya of. Vitu'dan arkadaşlar bu doğa ayıcığını alabiliriz. Lütfen Vito. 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 Vito bir şey göstertelim. Belki erkek severim. Erkek yani. Bak bu var. Bak bu var. Bu yeni gelen. Ay yanlışlıkla attım bebeke. Bebek seni istemiyorum canım. Ay bebeğe attım. Hadi ya lütfen. Ay, dur. Emma. Emma'ya atalım arkadaşlar. Emma'ya hiç atmadık. Emma belki burada. Tamam. Leyla'da festival kelebeği var. Güzel bir şey. Vitu lütfen. Vitu %100 arkadaşlar yabancı Vitu. Defne yeter.
Böyle.
Ya bence arkadaşlar burada biri yok. Aa, Esma'mı kabul et. Bir süre bence al.
Neymiş?
Bir süre bekle, ben senden bağlanacağım hemen. Senin için onu alacağım. Penguen'i alacağım. Penguen'i alacağım.
Yok.
Ozgu mu onun adı? Ozgu. Ozgu TV. Ozgu TV. Ozgu. Ozgu ama adı. Ozgu, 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 Ozgu. Aha Ozgu, Ozgu. Ay ay Yılmaz'a attım. <laughs> Yılmaz'a attım. Ozgu. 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 Tuana. Tuana. Evet, Tuana kızıyor. Şurada gördüğünüz Tuana. Şurada da Ozgu. Şurada da Emir. Şurada da Melisa. <laughs> Ozgu lütfen. Ozgu. Arkadaşlar Ozgu bir şey yapmıyor. Kız Tuana. Tuana. Tiki. Lütfen Tiki. Lütfen Tiki. Lütfen Tiki. Lütfen Tiki. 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 Hayır bak Tiki. Bak Tiki'ye okeyim. Tiki'ye okeyim lütfen. Ben bunu alıp geliyorum arkadaşlar. Alıp geliyorum. Evet arkadaşlar şu an takipçimle takipçimi buldum. Ya ama kuru köpeğinin geçti ya. Ama iki ayak kutup ayısı da nadir, ondan vermek istemiyorum. Aşkım özür dilerim. Neyse, bu da ayıcık. Ya ayıcık istiyorum Berkay. Berkay'a bunu göstertiyorum. Berkay güzel bir şey koymazsan.
Ha, reddedelim direkt. Kardan adam. Okey, kardan adamı bu. Hadi be. Hadi be. Hadi be Berkay. Lütfen Berkay. Lütfen Berkay. Lütfen Berkay. Lütfen Berkay. Lütfen Berkay. Lütfen Berkay. Yeter. Berkay hadi be. Hadi be. Lütfen. Ya of ya Berkay ya. Of. Çık Berkay. Berkay. Licia. Evet şu an lütfen ne lütfen ne şiraycık. Yok yok adam yok. Böyle şimdi acık diyor halen de. Çocuğum yok bizde, yok bizde ondan da ahır. Titrix falan filan diyorlar. Kurs. Doğa ayıcığını istiyorum. Ya doğa ayıcığını ver. Bak sana vallahi çok güzel şeyler vereceğim. Titrix'i bana ver. Titrix'i bana ver. Titrix'i bana ver. Titrix'i bana ver. Tamam arkadaşlar. Vallahi. Bak bende var, bende var, bende var, bende var, bende var, bende var. Dermiş. Arkadaşlar şey neydi? Besire bir şey istemişti bu kızdan. Onu alalım. Ozgu'dan. Ozgu hadi kabul et. Ozgu kabul et. Herkese bir fark. Ben hemen yapıp geliyorum. Evet. Tam yaptım derken. Arkadaşlar şu an biz Besire ile pet takasına devam edeceğiz. Besire'ye bir tane sürprizim var tabii. Şu an Besire okey'e bastı. Şu anda vereceğim petin ismini Besire koyuyorum. Bana çok kötü bir tane pet ver. Yine de sana bunu vereceğim. Arkadaşlar ben Besire ile bağlanıp geliyorum. Evet arkadaşlar şu an gel buradayız.
At.
Evet şu an attım ben sana, attım.
Atmadın, gelmedi.
Sen biz hemen girip geliyoruz. Arkadaşlar kötü versin, kötü ver.
Hayır, kötü hiçbir petim yok.
Besire kalp koydum oraya.
Ben sana bunu verirsem bana onu ver.
Vereceğim. Senin adını koydum.
Hayır.
Koydum.
Hayır. Hayır.
Ben karşılığında sen bir tane pet koy, ben karşı. Gözü kapalı pet yapalım mı? Tamam. Şimdi ben ilk olarak gözümü kapatıyorum. Seçiyorum. Tamam, ben gözümü kapatacağım. Evet. İnşallah videoya falan tıklama. Şuraya tıkladım. Bunu koymadım ya. Bunu bu kadar da şanssız olamam. Ben kapatıyorum.
Ya ama sen kendin kapattın.
Ben kapatıyorum. Hadi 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 hadi. Ben gerçekten görmedim ama.
Ya hayır. Hayır, vermek istemiyorum ya.
Vereceğim.
Hayır.
Vereceğim.
Hayır. Hayır. Hayır ya, hayır ya, hayır ya, hayır. Hayır, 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 hayır. Bu ilk başlangıçtı. Bu ilk başlangıçtı. Anladın mı? Böyle yapacağız şimdi. Tamam mı?
Anladım.
Tamam.
Bekle ben.
<laughs> Bir süre kuşu verem. Tamam, kuşu ben verebilirsin. Ben gözümü kapattım. Lütfen güzel. <laughs> Tamam.
Hayır. Hayır, gözünü açık yaptım.
Ben Şakir'i vermiyorum.
Hayır.
<laughs> Ya tıklayamıyoruz da.
Birazcık katlara indi.
Sen de ilk başa tıklamayacaksın. Ya! Gıcık. Gıcık şey.
Kapat.
Gözümü ben seni kapatıyorum. Şu anda karıştırdım burnumda. Bir süre hadi seç bir tanesini. Vereceksin ama. İlk başta tıklamak yok dedik. Tıklayamıyorsun birazcık.
Yaptım.
Hayır. Bakma. Yana kay biraz yana. Birazcık yanlara kay. Çok uzaktasın şu an.
<laughs> Bir dakika.
Hiçbir şeye tıklayamıyorsun.
Bir dakika, bir nefes alayım.
Bir süre hadi.
Bir nefes alayım. Daha sıklıyorum ya. Ya. Ya.
Hadi hadi seç seç. İlk baştakini seçemem. Onu seçemem. İkinciyi de seçemem çünkü.
Ya zaten dokunamıyorum.
Dokun. Dokun artık. Dokun artık. Dokun.
Ya sen dokunamıyorum.
Dokun artık.
<laughs>
<laughs> Hayır, ilk baştakine tıklama yok dedik. Hayır, ilk baştakine.
Hayır var. Ya görmüyorum, nasıl tıklayayım?
Hayır, yok. Yok. Hayır Besire, tıklıyorsun sen ilk baştakine hep. Hadi tıkla bir tane. Tıkla. Tıkla Besire.
Ya hayır yok.
Besire hayır, görüyorsun sen. Görüyorsun hadi.
Senin ben bu.
Seçtin. Seçtin. <laughs> Onaylayacaksın.
Sen seçtin. Sen de bunu, ben bunu seçtiydim.
Hayır, bana ne? Hayır, ben de o zaman sana bunu veririm. Süresi doldu. Ya gel diyorum sana.
Hayır, ben seninle küstüm.
Bana ne? Küs.
Koy koyayım. Benim koy koyum var.
Besire ne yapıyorsun?
Ben bunu da aldım.
Tamam al. Al pet.
Hayır, bundan ben daha var. Bir tane daha var.
Ha, bana ne vermeyeceğim. Vermeyeceğim hiç petimi ya. Allah Allah arkadaşlar benden pet çalmaya çalışıyor yani. Bir sıra ben pet takas yerine giriyorum, seni davet ediyorum. Ettim. Gel. Niye? Arkadaşlar bir sıra niye kızlarla takılıyor? Benimle takılmıyor, gidiyor kötü kızlarla takılıyor yani.
Senin üçüncü kızın.
Neşeli ayıcık, hadi be hadi be hadi be hadi be. Hadi. Neşeli ayıcık. Neşeli ayıcık. Neşeli. Ben bunu ayıcığa verdim. Hayır. Huysuz ayıcık lütfen. Ay sos mu? Ada bak. Ben şu an attım. Lütfen neşeli. Neşeli, neşeli ayıcık. Canlı yayın yapıyorum. Kaydediyorum lütfen. Ya canlı yayın yapıyorum baksana. Arkadaşlar hiçbiri vermiyor ki. Oh! Arkadaşlar şu an kreatörün yanına gittim ben. Attı beni oyundan ama ben kreatörün yanına gideceğim. Şu an ne yaşadığımı hiç şu an anlatamam size. Kreatörün... <laughs> Şu an gerçek mi bu? Lütfen gerçek ol. Ziyaret git. Git. Lütfen. Lütfen. Gidiyor. Gerçekten şu an videodayken ilk defa. Gerçek mi bu? Gerçek mi sahte mi?
Arkadaşlar şu an kreatörün bir tane dünyasındayım. Nerede? Gitti mi? Dünyada. Acaba evinin falan.
Elif buraya gel.
Oha.
Elif abla.
Ne?
Buraya gel. Bu arkadaşım beni sevecek.
Ay özür dilerim.
Hadi.
Şu an bir sıra bak kreatörün evi.
Yaman yaman olmasın.
Oha, şu an onu çekmem gerek. Evet. Evet, şu an video kapak fotoğrafını hazırlıyoruz.
Oha sürüyor kız.
Evet şu an bir dakika bir dakika.
Bence benimle pet takası lütfen.
Allah ya.
Sen bari.
Arkadaşlar şu an Besire ben şu an gelemem. Şu an ben geleceğim bir dakika ama. Ben şu kreatörün yerinden bir ayrılacağım. Ayrılacağım tabii ki de ayrılacağım. Ama ilk olarak şöyle bir kapak fotoğrafı. Evet şu an 600 TL vererek harcadım. Ve hemen bunu cihaza kaydediyorum. Kapak fotoğrafı yapacağım. Ve kapak fotoğrafında da bunu görmüşsünüz zaten. Evet kaydettim. Nereye gitmiş olabilir? Nerede ya bu? Galiba saklambaç falan oynuyor bunu. Besire bir benim dünyama gelsene.
Hayır.
Niyeymiş o? Arkadaşlar şu an ben birine takas attım. Arkadaşlar şimdi bir şey yapacağım. Bir dakika. Arkadaşlar şimdi ben hemen Besire'nin yanına ışınlanacağım.
Ver bakayım da Besire.
Hayır, hayır, bu kadar.
Sağ tabii.
Arkadaşlar
Ver be.
Ryan'a bakın.
Besire ver.
Bir dakika arkadaşlar. Evet arkadaşlar, bu videomdan benim bu kadar olsun. Umarım ki videomu beğenmişsinizdir. Beğendiyseniz abone olup like atmayı unutmayın. O zaman hoşçakalın.